Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hani mesela birisi size böyle yaptığında ne yapmanız gerekir onu göstereceğim.
Merhaba ben.
Şimdi ilk önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın ve hadi videoya geçelim. Şimdi bak artık benimkini tut.
Sen benimkini tut.
Bakın arkadaşlar, bir tane çocuk geldi, sizin buranızı tuttu. Böyle de tutabilir, böyle de tutabilir. Değil mi? Şöyle tut ve ilk hepsinden göstereceğiz.
Evet.
İki taktiği var. Bir, şöyle şuradan tutacağız arkadaşlar. İki, şöyle şu yeri var ya, şu yere şöyle şöyle yapıyoruz. Şöyle göstereyim.
Aa!
Şöyle yapıp yere yatırıp şuranızda sırtına vuruyorsunuz. Bu bir de şöyle tutarlarsa tut, böyle tut, böyle tut, böyle tut bana.
Sen benimkini tut.
Bakın bir de böyle tuttu. İşte yine bura. Buraya yine geliyor. Burada da öyle aynı şeyi yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar şöyle bir şey daha yapabilirsiniz.
Adamlar da ikinizi tutarsa.
Ertuğrul, bir tane daha taktik var. Bir daha tut. Bakın. Yine tuttu. Bu başka taktik. Kolunu tutacaksınız. Tamam mı? Tuttunuz. Bir tane yüzüne vuracaksınız. O buraya baktığında e, şunu alacaksınız. Şöyle döndüreceksiniz. Şöyle yapacaksınız. Zaten adam direktmen yere yatıyor.
Ama
Taktiklerimiz buydu. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın.
hayır, hayır, biraz sen de bana.
Ve ve
Al sen de bana yap. Al, al sen de bana yap.
görüşürüz. Neyse, Ertuğ yapacakmış arkadaşlar. Ertuğ yapsın hadi.
Arkadaşlar bir de şimdi başka bir
Ertuğ çok kötü acıtıyor arkadaşlar burada. Yap.
Arkadaşlar sen benimkini tut.
Ama ben seninkini değil mi? Bakın arkadaşlar tuttum.
Arkadaşlar böyle bu pot diye vuracaksınız.
Ertuğ çok acıtıyor. Ertuğ sakın. Ertuğ'un taktiğiymiş bu.
Böyle pot diye vurup pot diye kolundan geçirip.
Arkadaşlar Ertuğ'unki hiç işe yaramıyor. Ertuğ'unkini denemeyin.
Bak arkadaşlar böyle bırak bak. Bir daha tut ve bir daha bir tut.
Ertuğ'unkini hiç denemeyin.
Bak böyle yapıp sonra alıp böyle pot diye adam tuttu ya.
Arkadaşlar.
Adam size tuttuğunda böyle ya buraya vuracaksınız ya da şuraya pot diye kolundan vuracaksınız.
Ya he. <laughs>
Böyle bak.
Bak döveceğim ha. Yeter artık.
Böyle pot diye bacağından vuracaksınız.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar adı neydi? Ee, Ertuğ'unkine siz bakmayın. Çünkü hiç çok güçsüz şeyler. Onunkini denemeyin. Siz benimkini deneyin.
Arkadaşlar ben elimde bununkini
Kanalımıza abone olup bildirimi açmayı unutmayın ve görüşürüz.
Şu şu bunları abi.
<laughs>